Bugün Pou Revenge isimli oyunu oynuyoruz. Pou'nun Kargaşası oyununda. Bunun Pou diye bir eski mobil oyunu vardı. Oyunun korku oyununu çıkarmış Rodi isimli yapımcı. Benim telefonumda oyunun gerçek sürümü yüklü ama kasıyor diye ben Roblox'tan çekeceğim. Roblox versiyonu oynuyoruz. Pou Revenge Pou'nun korku oyununa başlayalım. Pou'yu böyle kucağımıza alıyoruz. Yukarıda yapılacak şeyi söylüyor. Pou'yu besle. Buraya getiriyorum. Bırakıyorum şuraya. Doğru. Ve burada bir kaka var, ne alakası. Hamburgeri alıp şöyle veriyorum yani. Vallahi her şeyi yiyecek yani. Bunun da mobil küçük çocuklar için bir oyunu vardı böyle. Yemek veriyordunuz, mutfağa götürüyordunuz, yatak odasına, oyun odasına götürüyordunuz. Oyun oynatıyordunuz. Öyle bir oyun vardı. Bunun korku oyunu yapmışlar. Ama bunu çekelim. Bunu 4 kişiye kadar oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Roblox'ta. Ben tek kişi oynuyorum. Normalde kardeşimle oynayacaktım ama kardeşim istemiyordu. Şöyle dolabı kapatıyorum. Pou'yu yıkat diyor. Banyo yaptıracağız şimdi. Pislendi biraz. Mavi yer banyo. Bugün oyunu bitirmeye çalışacağım. Bakacağım bitirebilecek miyiz? Zor mu? Kolay mı? Buraya ilk önce böyle sabunumuzu alıyoruz. Bu diye. Abi bu sabun. Abi bu kaçıyor oğlum. Şöyle temizledim arka tarafı. Bir daha sabunla temizle yapacağız. Şimdi bu hasta oldu. Şöyle aldım Pou'yu. Ecza dolabı olması lazım. Kalbiyle alakalı bir hastalığı varmış, hemen iyileşti. Pou'yla top oynadı. Bu oyun odasına getiriyoruz. Bırakıyoruz. Oyun odasında da bir dışkı var. Bok var. Önce ses çıkıyor.
Bundan topumuzu alıp hep böyle Pou'yu atarak eğleneceğiz. Böyle. Nerede abi top? Bunu iki kişi yaparsanız 3 kişi ya da 4 kişi daha çabuk oyunu bitirebilirsiniz. Oğlum arabanın üstüne mi oynayacak lan çocuk bu? Bunu yatır diyor. Yatağa koy diyor. Yatak odası da şu sarı oda. Burada Roblox versiyonunda bir şey var. Böyle mağaza var. Mağazadan istediğiniz alıp buraya takabiliyorsunuz. Bedava bacon saçı var. Bunu aldım mesela. Buraya saç taktım bakın. Çok yakışıklı oldu. Şöyle yatağına koyup ışığı kapatıp. Tamam. İlk günümüz bitti. Oyun Baby Yellow'un benzeri Baby Yellow diye bir oyun çekmiştik kanalımda varsa. Baby Yellow oyununa benziyor. Kapıda kim var kontrol et diyor. Kapı çalıyor. Maşallah abi kim vuruyor? Hı. Paulina diye biri gelmiş, bu Pu'nun kız arkadaşı. Pu ve Paulina'yı besle diyor. İkisini de getireceğim buraya. Bir tek Paulina'yı besle desek. Şöyle bir muz. Muz. Paulina açtır dur. Muzu Paulina'ya vereceğim. Ne istiyor? Yok bir de ikisini banyo yaptıralım abi. Bir onu bir onu besleyeceğiz. Ona gittim muz verdim. Buya tavuk verdim. Buna pizza veriyor. Yakın. Ay yemedim. Şişmiş herhalde. Pu'ya verelim. Pu yesin. Bu atıyor. Pu ve Pulina'yı besliyor. Birazını Pu'ya verdik. Birazını Pu'ya verdik. Buzlukta bir dondurma var. O dondurmanın anlamını ben anlayamadım. Şöyle yemek vermeye devam edelim. Abi yemek istemiyorlar. Ne olacak? Çekmecelerde bir yemek var mı? Yok mu?
Ne yiyeceğiniz oğlum? Veriyorum, yediğiniz yok. Niye? E oğlum hiçbir şey yemiyor mu? Ben size ne vereyim oğlum? Elma diyor bunu. Elmayı ben nereden alayım? Elma nerede abi? Çocuk elma istiyor. Önce sorsana bana ben hiç elma yedim mi diye. Adama bak ya. Bunları yiyeceksin oğlum. Japon suşisi yiyeceksin. Hepsini sana. Markete bunlara bir şeyler alacağız. Cips, çikolata, kola falan istiyorum. Gideyim alayım. Şöyle gittik markete geldik. Pulina'yı bul diyor. Pulina kaybolmuş. Bir dakika markete gittik. Bir sürü elma almışız oğlum. Şunları bir dolaba koyacağım. Pu'yu uyut diyor oğlum. Pulina nerede? Çocuğu mu kaçırdın? Dondurma sıcaklamasın. Magnum double'ı yallı. Pu var oğlum. Pulina nerede bilmiyorum. Pu bak sen bir şey yaptın onu. Pulina şimdi ayaklarından asmışsa, dama koymuşsa. Uyuyor lan. Rafın arkasını soruştur diyor. Ya Allah. Oğlum ne oldu lan sana? Çocuğun tipi karizması değişmiş. Çocuk böyle değil aslında. Ne sesi çıkarıyor? Ne yapacağım oğlum? Şöyle bunu yakına bir yere koyacağım. Buraya ne diyor? Niye soruşturuyor? Ama burada bir kamera var. Rafın arkasını soruştur diyor. Hangi raf? Bir de bir yatak odasına bakayım. Yatak odasında da bir şey olabilir. Olmaz. Herkes için zıplama diye bir şey var.
Bir anahtar da olması gerekiyor. Hangi anahtar? Anahtar. Rafın arkasında. Abi bunu sen açabilirsin anca onu. Abi ne yapayım? Şurada kırmızı buton var. Ya. Burada bir not var. Bu not ne? Paulina kayıp mı? Hey baba. Sevgili baba. Ben evden. Beni bul diyor. Kaybolmuş. Ne yaptın lan çocuğa? Bak çocuğun yerini söylüyor. Ne dediğin kafanı kırarım ya. Küçük çocuğu kaçırmış. Böyle çatıya çıktı. Ya abi ne olabilir abi? Rafın arkasında soruştur diyor. Abi rafın arkasında ne var Allah'ın aşkına ya? Rafın arkasında ne var? Hangi rafın arkasında soruşturacağım bunu? Buraya deneme kabinleri koymuş. Burayla etkileşime geçebiliyor muyuz? Burada ne var oğlum ya? Her yere basıyorum vallahi gör diye. Rafın arkasını soruştur diyor. Bunu tuvalete koyarsan ne olacak?
Ya raf bu. Nehten başka bir şey demiyorum. Aa, burada gizli bir oda varmış ya. Bu adam ki? Mavi değişik bir adam var. Boyu Bodrum'dan alman gerek falan bir şeyler diyor. Boyu Bodrum'dan alman gerekecek, dikkatli ol diyor. Oo, bizim o hain Pou kaçırmış. Abi, keşke Eylül hala hayatta demesi. Dikkatli ol. Bu hala hayatta. Nasıl öldürebilirim oğlum? Mavi dolabın arkasında. Abi oradan çıkın. Niye buraya koydum? Kalk lan oğlum. Oo, ne oldu? Deli mi oldu oğlum? Kaçıyoruz biz. Aa, Pulina'yı buraya kaçırmış. Aa, bizi de öldürdü, yakaladı. Oyunu bitirebilir miyiz acaba? Aa, tablet var. Bu tabletin yani mutfak odasından sıvıyı ve oyun odasından tüfeği alıyor. Mutfağa götürüyor bizi bu. Tabletten yönlendiriyoruz hangi odaya götüreceğimizi. O da bizi o odaya götürüyor. Şimdi oyun odasına gidiyoruz. Oradan da radyo tüfeğini alacağız. Selamünaleyküm.
Yatak odasına geri dön diyor. Bu tabletle bizi kontrol ediyor adam ama bize yemek veriyor, anlamadım. Şimdi ön kapıdan çık diyor. Allah. Abi fırını açtı ya. Abi burada ne yapacağımı anlamadım ki. Bu bizi kovalıyor ya. Oğlum bir daha canlanma yok mu? Buraya kadar geldim, öldüm, şaka gibi ya. Ha yeniden canlanma yok mu abi, gözünü seveyim ya. Evet arkadaşlar, ben buraya kadar yine geldim. Ön kapıdan çık diyor. Abi burası çok zor işte. Niye falan yapıyor. Abi burası aşırı aşırı zor. Abi. Beni direkt öldürüyor oğlum, fırını aç diyor. Nasıl fırını açayım? Fırın neredeki fırını açayım oğlum? Bir daha. Bay bay arkadaşlar.